Türkiye uluslararası arenada net bir politika değişikliğine gitti. İçeriye yönelik dış siyaset anlayışı yerini rasyonel yaklaşımla dokunmuş, muhataba özel yaklaşıma evrildi. Yunanistan'ın arası ABD ve Fransa ile uzun süredir iyiydi. Atina çözümü artık daha uzakta, Hindistan'da arıyor. Ancak geçmiş politikalarını bırakarak itidal ve istikrarı destekleyecek bir vaziyet alması gerek. Doğu Akdeniz'de Ankara'nın Kahire ile yakınlaşması, Fransa'da Macron'un siyasi açıdan gittikçe yalnızlaşması, İsrail'in hidrokarbon yatakları konusunda mesafeli durduğu ancak kendisi için çok daha karlı bir paylaşım olan Türk haritasını kabullenmiş görüntüsü de önemli faktörler. Hindistan'ın Türkiye ile Pakistan yakınlığına karşı “düşmanımın düşmanı dostumdur” politikası izlemesi de olasılıklar arasında. Ancak Yeni Delhi'nin sert olmasa da beklenmedik yaklaşımlara yönelmesi, en azından Doğu Akdeniz'e yeniden gelme hususunu ajandadan çıkarması konusu pamuk ipliğine bağlı. Konu hakkındaki görüşleriniz için yorumlarda buluşalım. Silahlar ve stratejiyi takip etmeyi unutmayın.